Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemiyorduk. İşlerimiz güçlerimizden dolayı. Arkadaşlar bunlar kendi yetiştirdiğimiz civcivlerimiz. Bunları yetiştirdik. Biraz da içeride var. Arkadaşlar bugünkü konumuz yem fiyatları. Bugünkü fiyatları sizlere onları aktarayım. Civciv yemleri 225 liradan 250 TL'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu marka marka değişiyor. Kepekler de 40 kilosu 100 TL, 35 kilosu 85, 25 kilolukta kaç liraydı? 65 TL. Az önce sordum. Bu da haliyle bu yıl bizi biraz etkiledi. Bayağı bir etkiledi. Civciv üretiminde ve satışlarımızda bayağı bir etkiledi. Geçen yıla göre haliyle satışlarımız bayağı düştü. Geçen yıl %70, %80, %90 o civarlarda gidiyordu. Bu yıl neredeyse %30'lara kadar geriledi. İnşallah iyi olur ama bu şekilde bayağı bir fiyatlar arttı. Yani üreticinin işi de zor. Tabii bu büyük baş küçük baş hayvanlar için de aynı şekilde. Şimdi benim 40-50 civarlarında tavuklarım vardı. Onları sahiplendirdim. 20 tane falan kaldı. Bu alttan gelenler artık onların yerine geçecek. O yumurta yemi de şu an 205-210 TL de başlıyor yani. Onu da az önce fiyatları aldık. O da haliyle tabi tavukları sahiplendirdiğimizin nedeni de yem fiyatları çok olduğundan dolayı mecburen düşürmek zorunda kaldık. 20 kadar falan var. İnşallah alttan gelenler baya baya var. Onlar da çoğaltmayı düşünüyoruz. Bu yıl böyle geçti arkadaşlar. İnşallah piyasalar oturup dengeler yerine gelir. Biz de üretimimize devam ederiz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Arkadaşlar civciv çıkımını halen yapıyoruz. Ama kendime değil dışarıdan yapıyoruz. Yani yumurtayı getiriyorlar. Biz de çıkımlarımızı sipariş üzerine yapıyoruz. Burada da diğer civcivlerimiz var. Onları sizlere gösterelim. Burada da içeride de civcivlerimiz var. Size şöyle gösterelim. Gel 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 gel. Gel. Bunlar kafesten yeni çıkardım arkadaşlar. Kafeste olunca yürümeye bile yeni yeni başladılar. Kafeste haliyle toprak farklı oluyor.
Bir de arkadaşlar tam bu aralar bitin çok olduğu zaman ben bitleri falan temizledik güzelce. Bir tanesi orada evet ölmüş. Hastaydı o. Bir tanesi de Hasan, bir de şuna bakayım dayıcım. Şöyle bakalım. Evet. Arkadaşlar bu yıl bir de böyle bir şey geldi. Bu ne bilmiyorum. Geri geri falan giriyor. Yalnız bu GDRL değil. Onu size söylüyorum. Bu genelde Hint civcivlerinde daha çok rastlanan bir hastalıktı. Bu yıl benim birkaç kez başıma geldi. Böyle bir şey var ama bunu da çözemedim. Hasan bu mefta olmuş dayıcım. Evet. Bu daha yeni canlıydı, gitti Hasan. Bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar burası da bizim bahçemiz. Bahçemizi ektik, büyütmeye başladık. Domates, salatalık, fasulye hepsinden var mevcut bahçemizde. Bir de civcivlerimiz var arkadaşlar makinamızda. Hasan bir de civcivlerimize bakalım. Geç bakalım. Baba. Hasan şeyleri de keçilerimizde bakalım. Bunlar bizim sahnemler. Arkadaşlar şu an Alperen babam bıldırcınları kesmişler. Civcivlerimize de bakalım. Kafeslerimiz tamamen boşaldı. Evet Hasan.
Arkadaşlar bunlar da yeni yeni çıkıyor. Evet, yeni yeni çıkıyor. Bugün 19. gün. Evet. Şöyle gösterelim. Şu bölüm hindi. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Hindilerden var. Bresselerden var. Şu alt bölüm hindi. Burada bresseler var. Burada mavicilerle yine bresseler var. Bunlar sipariş arkadaşlar. Çıkımlarımıza da halen de devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Hasan kapıyı örtelim. Burada da büyükler var arkadaşlar. Bunların mumileri küçük koymuştum. Şurada bıldırcınlar var. Bıldırcınların 150 tanesini falan kestik arkadaşlar. Bunlar da küçük feriklerimiz. Gel buraya, gel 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 gel. Evet. Aşağıda da Hasan bakalım bıldırcınlar kesmişler mi? Ha, bıldırcınlar daha var burada. Evet. Arkadaşlar bu aralar aşılarına falan güzelce dikkat edin, aşılarına, vebalara. Bu ara yine CTRL yine piyasaya çıktı her zamanki gibi. <coughs> Gerek aşılarını gerek veba aşılarını ve bir de dışarıda genelde telli olan, yazlıklarda olan hayvanlar biraz daha hastalanmaya daha müsait oluyor. Benim anladığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla tellerden hava akımı olduğundan dolayı, havalandırması olduğundan dolayı içeriye de bu hastalık gezebiliyor. Ama kapalı ortamda kesinlikle öyle bir şey olmuyor.
Ben size az önceki gösterdiğim civcivleri buradan yeni çıkarttığım için oraya bir gün iki gün duracak. Alışmalar için ondan sonra kümese bırakacağım. Altlarını kireçledim. Diğer kümesin. Siz orayı görmediniz. Ozonla dezenfekte ettik. Bit ilacı aynı şekilde Caniper. Onlarla ilaçladım. Güzelce. Kireci hatta içerisinde yaktım ben. Yanmamış kireci aldım. Yarın akşama doğru inşallah onları da yerlerine bırakacağız. Tekrar bunlara o az önceki gösterdiğimiz yere hani böyle sırayla direkt koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Pazar günü muhtemelen dörtlü veya üçlü aşı. Tahminim üçlü aşı olması lazım. Defterde yazıyor ama sütle nasip olursa inşallah vakit bulabilsek onlardan aşı yapacağız. Onların da sizlere videosunu sizler için hazırlayacağız. Bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.